Evet, geldik yine zurna zırt dedi. Herkese akşam sizlerle birlikte Buildcraft'ın ilk bölümünü. Build zamanı pardon. Build zamanına hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Bu seride ben de varım.
Evet, devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte. Evet, Samet.
İlk bu ilgimizi yapacağım.
İlk build'im zaten build komple benim. Build'in haritası benim. Bugün sizlerle birlikte büyü yerimizi yapacağız. Şimdi buraya dikkatli bakın. Yakında burası daha farklı olacak. <laughs> Şimdi bize neler lazım Sametciğim? Bana söyle bakayım.
Amatist.
Ametistim var sandıkta Samet.
Şu kafalı göstermek istiyorum.
Ha, şov yapmak için <laughs> şov yapmak için gittim, kristalleri de şey yaptım. Buraya bir tane koydum da.
Acıktım lan.
Samet yemek yiyor ya. Yanımda yemek yiyor. Yürü git vallahi çakacağım sırtın ortasına.
Acıktım. Aç.
Ya bu ametist Samet nasıl büyüyor biliyor musun?
Nasıl?
Sen de mi bilmiyorsun?
Yorum yazsınlar.
Ne diyorsun oğlum ya?
Yorumlara yazsınlar.
Yorumlara yazsınlar diyor. Bakayım, demir var. Altın var. Tamam. Şimdi ne yapmam gerekiyor biliyor musun?
Bir de arkadaşlar Nether'da kale var.
Ha, bir de nedir kalemiz var. Oh dedik.
Ama birazcık yakın değil de uzakta.
Biraz uzakta. Uzak yakın arası bir şey ya.
Ben oraya çok kolay bir köprü çekeceğim.
Sen yakına köprü çekecekmiş. Tabii videosunu çeker o. Ne oluyor lan? Sen bir de bu zaman olarak diyeceksin ha. Niye çıkamıyorum?
Ha.
Ananı.
Ama.
Ne oluyor oğlum? Ya.
Abi. Abi.
Abi iskelet dakika bir gol bir, yürü git ya.
Ölüm.
Kalkanıma ne oldu? Abi kalkanım yok. Kalkanım vardı benim.
İçinde ne var?
Kılıcımda geri tepme var.
Ben de bir şey basıyorum hiçbir şey yaramıyor.
Sen en son bastığın şey neydi senin?
Söylemiyorum.
Abi. Ya abi ben niye FPS'im düşük bu kadar?
Abi lan.
Telefon bu kadar kasmaması lazım şu an.
Abi.
Ben bu kadar kassam bir hafta sıçamam.
<laughs> Ben de çok kalsın. Bir hafta sıçamam.
Allah'ım ya. Abi.
<laughs> Abi şu mob spawner'ın altına bıcık koymayı unutma.
Aa, Mob Spawner'ın altı doğru.
Bıcık koymayı
Arkadaşlar Mob Spawner'ı da yaptım. Aa, söveceğim kendime ya.
Senin ben var ya senin koyduğun yerin ben var ya
Abi arkadaşlar şuraya bir tane Mob Spawner'ı diktim.
küçücük.
Evet, küçük değil. Koskocaman Mob Spawner'ı dikmişim. Ama zombi çıkmıyor. Sonra da çıkıyor farkına vardık ama ölüyorlar.
Çıkıyor çıkıyor. Çünkü altında pis şey yok. Çok uzun yapmış.
Çok uzun yaptım. Mal gibi. Oğlum şuraya torç koy ya. Şuraya torç koy. O yüzden yukarı çıkamadım. Neyse akşam oluyor. Neyse kapamaya gerek yok ya. Kim gelecek?
Baban.
Siktir ama. En sonki bölüm yok. O yanlışlıkla ben tek bloğun bölümünü sildim mal gibi.
<laughs>
Üçüncü bölümünü çektim.
Adam
Bir saat çektim hem de. Bir saatlik edit çektim. Onu 40-50 dakikaya düşürecektim. <gasps>
O neydi?
Burası şeye gidiyor ya.
Maşefe.
Maşefe gidiyor. Ta gidiyor.
Ben onu görmemiştim hiç fark.
Oğlum her şey bizim yanımızda. Yani bu oyunda sandık odasından başla her şey var.
Arkadaşlar biz takımız.
Şimdi sandık odası.
Yani bir boyut varsa takımız.
Ha, boyut olunca takım oluyoruz. Boyut olmayınca siktir git lan diyoruz.
Ne haber kardeşim?
Şimdi ben bu portalı kırıp buraya koyacağım. Kapı olarak koyacağım. Ama kötü bir sıkıntı var. Ne biliyor musun?
Elmasımız yok.
Elmasım Var lan rahatsız herif.
Var, var.
Sandıklarda elmas var. Sıkıntılarımızdan ne biliyor musun? Bir şeyimiz eksik bizim.
Ne?
Sana nasıl söylesem, kuvars mı? Kuvars ne kullanacağım? Ben burada ametist kullanacağım. O ametistin beyaz şeyinden kullanacağım. Sadece ametist topladım. Kırık olanları hepsini çöpe attım. Yaktım, bir şeyler yaptım da hatırlamıyorum. Ne yaptım başka? Başka bir şey yapmadım. Yeni seri gelecek. Yeni seri gelecek. Bir tane yeni Bu yeni seri arkadaşlar.
Bu yeni seri.
Üstüne yeni bir seri daha gelecek ama
Ne var?
Sen unuttun galiba. Hani bir şey bulduk, şey yapalım, hikayeyi çevirelim.
Tamam.
Hikaye yani roleplay gibi bir şey yapmaya çalışacağım.
Hikaye craft.
Hikaye craft değil lan.
Ne var?
Yer altında bir şey bir şey. Ya biliyorsunuz Warden'ın şeyi var ya arkadaşlar hani.
Buraya
Warden'ın doğduğu yer var ya.
Neydi onun ismi lan?
Ya bir tane antik şehir, antik şehir.
Ateşehir ha.
Orada şey videosu çekeceğim. Roleplay olarak çekeceğim. Allah'ım bana ne oldu falan fistan falan fistan ya.
Allah bizi nereye?
Ya Samet de gitti. <clears throat> Dedi ki abi ruh kumu falan kullan dedi.
Ya.
Ruh kumu dedim ki ısıtmıyor, bir şey etmiyor dedi. Tamam koyalım, bir şey olmaz.
Ya süs gibi kalsın.
Süs gibi kalsın dedi. Ama dedim ki bir tane yap dedim. 2-3 tane fazla yap dedim. Adam 5-6 tane yaptı.
Oğlum bunun altına bir şey koymaya git. Vıcık.
Aa vıcık doğru. Benim balçıklarım nerede?
Ben birkaçını çaldım.
Ben bunun altını komple sömürmedim. Hiç alttaki maşrefe inmedim.
Çok iyi.
<clears throat> Bir kere indim. O da mob spawner yanımdaydı diye indim. İki tane sandık vardı, bir de vagon vardı öyle.
Bir şey diyeceğim. Ben oraya giderim.
Ha nah gidersin. Bana girme ücretini vereceksin.
Lan yürü.
Abi bir altınla girme ücreti vereceksin.
Ver buraya taraf.
Şimdi nerede? Amma da kırık taşım var.
Ben de o kadar.
Ya bile evet kaleye gittim. Blaze'leri falan vurdum. Ya ben Samet'ten kırmızı boya istedim ama ne için istediğimi hatırlamıyorum şu an. Belki Samet'i yok, Samet benden daha şey oldu. Hazine haritası falan buldu Samet. Ben ona da istedim.
Oo, hazine haritalarını sömürdüm ben.
Samet gemi buldu. Bu rahatsız nasıl gemi bulduysa. Hem de yakınlarda şu an. Ben oyuna kaç gündür giriyorum, geziyorum, tozuyorum, bulamıyorum. Samet hıyarı buluyor.
Tek oyuna girişimde buldum.
Çocuk oyunun girişinde tak atımlık gibi girdi. Ben o gemiyi de yakında gösteririm ama. Ha tamam, kar.
Ben onu videoya gösteririm.
Kar da kullan.
Eğer ki <clears throat> bir kar da kullanabilirim yani de obsidian.
Adam gitmiş Wither kafası çıkarmış şansa ya.
Evet, bir de tekte çıkardım. O Wither kafasını tekte çıkardım ha. Şimdi ben kaleye gittim.
Şans mı var?
Uyandım. Şeyleri toplayacaktım. Nether Wart'ları toplayacaktım. Toplayacağım dakikada arkamdan şey vurdu. İskelet vurdu. Ben onu öldürdüm. Kafası çıktığını fark etmiyorum. Envanterim ağza kadar doluydu. Envanterimde bir yerlik bir yer kaldıydı.
Onu bu doldurdu.
Onu da iskelet şeyi doldurdu. Orada iskeletin zehrinden geberdim.
Tam geç.
Ya biz çok gevezelik yaptık yani. Ben bir tane tuzak yaptım ha.
Bak kes. Ne?
Hani şey tekneye falan koydum ya.
He, anladım.
Ben bir şeye düştüm zannettim. Ödüm koptu ya.
Ben de.
Şimdi <clears throat> sen kaç tane?
Ha, o tekneyi gördüm ben. Orada bayağı var.
Bayağı var değil mi? Hı, tamam, güzel.
Bir tanesi sadece gelmemiş. O da dolar herhalde.
Şimdi biz yavaştan yapmaya başlayalım mı? Ama ağlayan obsidiyene de ihtiyacım var.
O obsidian nereden buldun? Aldın mı sen? Craft yok mu onun?
Ya bunun craft'ı şey o bloklarla, şeylerle, kristallerle.
Yok hayır. Şey obsidian.
Obsidyen mi? Ağlayan obsidyen yapılmıyor ki.
Hı hı. Abi çok saçma.
Ağlayan obsidyen için ne lazım?
Bence şöyle. O.
Takas yaparak alacağım ben ağlayan.
Yo evet, ben onu bulurum.
Bir 64'lük falan lazım olacak.
Arkadaşlar keşke oyunda
Böyle kafama göre koymuyorum şu an. Gerçekten kafama göre koyuyorum da biraz.
sonradan da açacağım.
Aralarını atacağım işte. Aralarını atacağım.
Ben en bayıldığım şey o ya.
<clears throat>
Taşın arasında bazen kırık taş. Bazen şey neydi? Amatist gibi şey.
Aralarına bir şeyler ağlayan obsidyen falan katacağım. Böyle mor mor görüntü olacak.
Evet. Çok.
Evet, verimlilik maşallah. Onu nasıl yaptım söyleyeyim. Gittim.
Allah'ın işine bak, şansa çıktı.
Yok, şansa çıkmadı. Ben şey yaptım. Bütün verimlilik birleri birleştirdim.
Bak.
Level'ım o yüzden 6. O yüzden mob spawner yaptım.
Aa.
Da buradan kırdım, taşlarla yaptım.
Abi onu.
Birazcık da lav Nether'a gittim. Lav aldım. Öyle.
Arkadaşlar artık biz bu seride kömür kullanmıyoruz.
Bu seride Nether var evet.
Nedir var?
Kömür yerine ben kömür.
Lav. Ben lav kullanmıyorum.
Samet, sana dediğim modu koydun mu?
Dedim, hepsini koydum. Arkadaşlar bakın şöyle bir mod. Yani söyleyeyim mi, spoiler vereyim mi?
Ben burayı yok. Şimdi ya Samet'in Samet kullanıyor bu modu.
Söyleyeyim. Arkadaşlar çok bayılıyorum bu moda. Arkadaşlar size şöyle diyeyim, dekorasyon modu.
Dekorasyon gibi bir şey. Şimdi arkadaşlar ben bu duvarı yıkacağım.
Ben onu şey yapacağım. Videosunda videomda yapacağım.
Ben böyle dümdüz kıracağım Samet, tamam mı?
İkinci, birinci, evet.
Yok yok, sonra ben video dışı kıracağım buraları. Her bak bu bloktan olacak hep. Ama her odanın farklı duvarı olacak.
Duvara ha.
Yani dışarıdan farklı bir renkte gözükecek.
Ay. Tamam.
Sadece hep bu bloktan ve Mesela bir oda mı var?
Hı hı.
Önünü değiştireceğim.
Bu mu yapacağım değil mi?
Ha, bunu değiştireceğim.
Ama işi farklı olacak. Videom geldi benim.
Evet, içim. Ya Samet de şey yapmış.
Video olan.
Bluetooth'tan benim telefonumdan kendi telefonuna bir şeyler gönderiyor. Küçük bir telefon ama neyse.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Şimdi bana lazım.
Abi ben işe gideceğim ya 15 dakika falan. Uzak video.
15 tatilde işe gidecek bu ha.
Acaba 1200 haftalık o oluyor öyle.
1200 lira alacak. Hayır, günlük gidersen 1200 oluyor.
Evet, her gün gidersem 1200 oluyor. Pazar günü hariç.
Ha, pazar günü hariç.
Pazar günü öyle.
Şimdi bu işi berbere gitmeye falan ne oluyor ya? Berber falan gidecekmiş. 100 günlük ya, tanıdık işte.
Tanıdık bir de. Günlük 100 lira.
Günlük 100 lira falan fistan demiş. Ben bunu yaptım arkadaşlar. Bunu yaptım mı yok?
Ben çaldım lan, köy buldum gittim çaldım lan.
Ha, sen köyü bulup çaldı. Bu ne kitabıydı ben?
Aracı yok, çalmadım lan. Ben hiçbir şey bulamadım.
Koruma bir.
Sadece yemekleri topladım, öldüm.
Aa, 3 obsidiyenim daha varmış. Belki bir şeyler yaparız.
3 değil.
Şimdi ben ne yapacağımı unuttum ya.
Arkadaşlar ben bu yedimi hazırladım. Nasıl boyut olacağını benim videomda göreceksiniz.
Altın. Samet'in videosuna görürsünüz de. Bir de avuç falan topladı Samet. Güzel yaptı. Elmasım 14. Samet'e elmas da verdim ha.
4, 2 elmas falan var.
2 elmas falan verdim.
O eşyaları toplamak için.
Eşyaları karşılığında.
Evet.
Şimdi ben ne yaptım?
Bir de iki tane de şeyde bu.
Ne?
Bir vardı ya.
Ha tamam.
Gemi.
Gemi. Gemiden falan buldu işte.
Oğlum var ya, haritayı bir buldum var, çok sevindim.
Samet haritayı buldu.
Denizin kalbi var şu ben.
Bir de Samet arkadaşlar etrafa falan gezdi.
Şey ya işte şey ararken onu benim videoda göreceksin zaten.
Normal şey
Söyleyeceğim o dakika.
yok yok oğlum. Söyle, ben söyleyeyim. Şimdi etrafta geziniyordu bu hıyar. Ne oluyor oğlum? Dışarı evden ses geliyor. Şimdi biz şeye gideceğiz. Kalenin yakınlarında yeşil orman var. Oradan alırım.
Mavi orman lan. İyi mi kafan iyi mi?
Mavi orman mı? Yeşil orman mı? Aa,
Mavi kafan iyi mi? Bence var ya, yeşil gelse çok güzel olur.
kafam güzel ya.
Ben bayılırım. Ne bağırıyorsun sen?
Ya sen kapıyı kapatsana ya. Şimdi size olayımızı açıklayayım.
Ben ışık lazım.
Şimdi biz birazcık şey toplayacağız. Odun toplayalım.
Mavi.
Mavi odun toplayalım.
Cinavarın en sevdiği renk.
Cinavarına tabi tabi. Aslında Borolo'yla Cinavar ve Erenay video çekti.
Ne yaptılar? Üçü birlikte.
Şey kapışması gibi bir şey ya. Oğlum ben niye çıkamıyorum? Ha, çıktım.
Bunda ışık yok mu flash?
Bunda flash vardır ya. Kahverengi mantar falan var.
Yok mu abi, yok. Şey hayır. Burada ışık var ya. Şunu.
Ha o mu? Yok ya onda.
Bunda yok.
Normal telefon kamerasını açman lazım. Şimdi biz burada... Aa, sen ne yapıyorsun anasını satayım?
Ben buraya güzel bir yol çekeceğim ve güvenli bir yol çekmem lazım.
Sen güvenli yol çekinceye kadar biz de...
Ölümle cebelleşir.
Abi bana saldırmaya mı? Ya Samet senin videolarına da tükürürüm ha.
Oğlum ne yapayım, telefon ne yapayım? Ne yapayım?
Deseydin abi video sonrası deseydin bana abi şöyle şöyle yapacağım bana yardım.
Bir daha istiyorsan mesela Bu eti yapacaksan veririm.
Şimdi 44 tane taşım var. Ya ben takas yapacaktım da takas yapacağım kişi yok.
Oğlum onlar mağara ormanda çok. Hani bizim kaleye gittiğimiz yollarda var.
Aa karşımda. <gasps> Benim üstümde altın bir şey var. Tamam, kaskım varmış.
Kafa. Allah.
Ben ne zaman kask Aa tam üstümdeler.
Altımda.
Tam altımda. Abi şimdi bana altın 4 tane obsidyen. Aa, bana bir stek obsidyen verecek delikanlı adam gelsin buraya. Gören var mı? Ha, gören abimiz.
Var, git aşağı.
Selamun aleyküm abi. Şimdi siz burada oyalansanız ben altın toplasam.
Yok abi yapmazlar. Atarlar.
Şimdi beni kovalarlar bunlar değil mi?
Evet. Ya baksana veriyor mu? Aa verdi.
Oğlum bu normal obsidyen.
Ben verdim.
Ağlayan obsidyen istiyorum. Ruh kumu vermiş ya. Abi ağlayan obsidyen. Kemik verdi.
Nasıl?
Kemik verdi, ip verdi. Abi 4 tane şey için buraya geldim. Vallahi yaptırtma bana. Abi bu kadar mıydı? Saygılar abi. Şimdi eğer saldırırsam bunlar bir bokluk olacağına eminim. Ya abi ben bir yerden yol çektim de hatırlamıyorum abi ya.
Ben biliyorum. Yolu ezberledim.
Yolu ezberledin mi?
Ezberledim.
Nasıldı?
Abi şimdi buradan üste çık. Ben sana şeye çık lan buraya.
Üste.
Şuraya çık.
Ha oraya çık. Ha tamam şuraya.
Oraya çık, ben yolu ezberledim.
Çocuk yolu ezberlemiş. Ben şey yapıyorum. Bazen game mode'a girerek çıkıyorum oralara ya.
Bir bakayım sen şu an neredesin lan? Aa, hemen ananı satayım.
Ananı. Ya yandık ya.
Ben senin elinde olduğu için göremiyorum hiçbir şey.
Oğlum yanıyorum, neyini göreceksin? Ateş gerizekalı ateş ediyor. Ya abi. Ağzına kundura. Abi bir daha ateş et. Yarım canım var. Yarım kalbim var. Portal burada.
Ha portal burada mı? Okey.
Aa bunun arkasından gidiyor.
Evet. Yolu takip et.
Ananın.
Bak bu zaten bana bir vurdu. Lava düştüm.
Ananı.
Mesela götüreyim oraya 2 saniyede.
Söveceğim ya.
Ay ben götüreyim.
Ben oraya bir de merdiven çektim ha. Tekrar gidiyoruz.
Evet gördüm ben. Ama çıkamadan ölüyorum lan 2 saniyede.
Nasıl çıkamadan öldün oğlum?
Harbi lan ölemiyor. Ölüyorum.
Abi telefon kasıyor abi.
Taştan eşyalarım oldu.
Niye FPS bu kadar düşük? Alo. FPS'im çok düşük ya, neden? Bakıyorum FPS.
Ben küçüleyim seni.
FPS bir an yükseliyor, bir an aşağı iniyor. 23 FPS'im var ha.
Abi ben yapayım mı? Küçüleyim seni oraya.
19 FPS'e düştü abi. Ya sizlerle mi uğraşayım anasını satayım. Ha.
En son burada öldüm.
Neyse bunlar yüzünden öldüm.
Ne biliyorum.
Daha bir gerizekalı. Tam şurada öldüm ya.
Şimdi sen yolu biliyor musun?
Ha? Hatırladım. Şu kumun tarafından gitmiyor muyduk? Oğlum hatırlamıyorum. Ha, etrafından dolaş.
Böyle gideceğim. Lan kafam benim yandı. Ha verse ben yolu ezberlediğim için.
Samet'e vereceğim de şimdi.
Ver.
Dur. Böyle değil miydi?
Böyle de evet böyle gidiyordu.
Ne böyle düz gidiyordu.
Ben böyle gittim hatırlıyorum. Evet buralarda. Şuraya dön.
Şuradan mı? Buradan düz gidiyoruz.
Eminim buradandı. Oğlum benim elimde telefon değil ki ya.
Samet ben elimde telefon arkadaşlar, o yüzden. Bu hala kafam.
Buradan gitmen lazım hatırlıyorum.
Böyle git.
Evet buradan.
Ha tamam. Ha hatırladım sonunda ya.
Ben buraya güvenli bir yol çekmem lazım.
Samet buradan ta karşı tarafı bakın mavi ormanın ağacını gördünüz. Ta buradan oraya şey çekmesi lazım.
Çubuk var orada. Bir çubuğa git. Ben oraya bir köprü çekmem lazım.
Aslında köprü çekmene gerek yok. Şuradan merdiven çeksen biz oraya gideriz.
Harbi.
Ya mantıklı yani. Mantıklı konuştun. Ananın tövbe estağfurullah.
Bunlar zaman sinirlenmişti.
Şimdi ya aslında şuradan düz yol çekmişim. Gördüğünüz üzere taşlardan belli.
Ben birazcık yakınlaştım ama öldüm.
Nasıl becerdin onu ya?
Oğlum arkamda adam vuruyor diyorum. Adam bir vuruyor lavda görüyorum seni.
Abi var. Şimdi kale olunca rahatız.
Üstüne bir de adam düşer.
Rahatız yani. Kale olunca insan rahatlar. Bir sakinleşir.
Ama bize bu iyi.
Abi ben tekneleri bir yere koydum. Birkaç tane tekne alıp koymuştum. Şimdi Samet dedi ki abi bana mı dalacaklar diye korktum ben. Böyle hızlıca koştu ya.
Abi ben gördüm.
Abi saygılar abi. Acaba nereden yukarı çıktım hatırlasam.
Ben alttan gittiğim için yolu biliyorum.
Şimdi baltayı alıp kıracağım birazcık odun. Çünkü eğer ki altın falan bulursam burada kırarım. Şey yaparım, satarım. Şöyle kıralım.
Ben
Birazcık daha top, birazcık.
video izliyorum.
Tamam sen videonu izle. Arkadaşlar biz hızlandıralım. Buradaki her şeyi sömüreceğim biraz. Evet arkadaşlar geldim. Hafiften küçük bir kasıldım. Ya abi ben bir yere tekne koydum. Senin dediğin şey yalanına tüküreyim oğlum.
Yalan atmıyorum. Ben alttan girdiğim için gördüm.
Abi hiçbir enderman girmemiş ki oğlum. Tonlarca tekne koymuşum. Bir tane bile yok. Neden?
Aa, Allah kaçıyor mu?
Galiba bir süre sonra kaçıyorlar. Ben de bilmiyordum.
Demek orada durman lazım abi senin.
Abi Wither ne alaka? Nasıl düştün lan sen buraya?
Aa.
Abi kalkanım da yok. Has.
Ben de o saat.
Ya şu an Görkem'i izliyor Samet. Eski videolarını, vlog videolarını.
Oğlum ne yapayım ya?
Çocuk can sıkıntısından vlog Görkem Karaslan vloglarını izliyor artık. Böyle vlog falan seviyor Samet de.
Çünkü çekesim var benim de.
Sen vlog çeksin, ben Minecraft'ta bırakırım abi. Şaka şaka.
Çünkü yapacak bir şey bulamıyorum abi vlogda. Yani
Bakayım kalkanı almış mıyım? Almışım. Abi şimdi bu iskelet... Aa, iskeletler varmış. Abi hayır. O bana vurmasın. Şöyle köşeden abi. Abi niye yavaş?
Söyledim abi.
Ne?
Şeyi işe giderken iş vlogu atarım.
İş giderken iş vlogu atacağım. Nasıl olacak lan?
Ay ben bu telefonu yok.
Abi sen bana baktıkça niye kızıyorsun ya? Ne?
Anladın mı?
Yok.
Anlatır mısın?
Abi sen bir sen. Ananın. Ananın. <gasps> Abi öleceğim. Ölme. Ölmeyeyim lütfen, ölmeyeyim. Abi ne vuruyor? Ananı. Abi kalkanım var. Enderman bana doğru bakıp duruyor. Abi yürü git ya.
Adam öldürmek için.
Samet sana ben yapacağın işe tüküreyim. Ölürsem sana söverim Samet.
Şöyle
Vallahi söverim. Samet'in gönderdiği videolara bak abi. Canavar ne alaka oğlum? Şimdi abi Enderman'ler niye şeyden çıkmış? Nasıl çıkmış olabilirler? Ya abi şurada Enderman kardeş şöyle seni getirsin. Zaten bana dokununca. Aa bak nasıl oldu. Demek ki Enderman'in yakınında olacak. Ananı. Ne diyorsun? Abi nasıl kaçtın? Nasıl kaçtın lan? Pezevenk. Ananı! Geri zekalı kendisini bir şey zannediyor ya. Öpümü kopardı yine. Nasıl kaç lan bu? Bir şey diyeceğim. Oyunun sesi gitti farkındaysanız. Oyunu, videoyu falan durdurmadım bir de. Oyunun sesi gitti. Allah Allah. Oyunun sesi gitti. Şu an video devam ediyor ama. Bir dakika.
Bir dakika, telefonun... Allah Allah, hoparlörden de ses gelmiyor. Videodayım ama şu an ses gelmiyorsa benim suçum değil ha. Anam selamun aleyküm ya.
Aleykümselam baba.
Abi kalkandan sekiyor bir de ateş topları.
Bilmiyorum.
Ananı. Abi sen nasıl geldin? Ya abi hareket edemiyorum. Abi FPS'im niye bu kadar çürüdü? Ses deneme. Sesim gelmiyor mu bilmiyorum. Şimdi
Gelmiyorsa alt yazıyı açarız.
yok, alt yazı geçmez, sıfırdan devam ederim ben, onu söyleyeyim. Abi ben şimdi altın yok, şimdi nasıl yapacağız? Başka bloklar kullanabilirim. Sonra değiştiririz. Neyse arkadaşlar, hızlıca bu build'i devam edelim. O zaman biz bir hızlandıralım. Samet hızlandırıyorum ben. Ya sen de arkada Görkem Karaaslan izlemeyi kö...
<clears throat> Evet arkadaşlar, bölümün daha sonuna geldim. Gördüğünüz üzere başaramadım.
Bakayım.
Yani işte böyle yapmaya çalıştım.
Bence güzel.
Fena değildi. Şey yapacağım işte, ben video dışında şey yapacağım. Böyle altın kasacağım. <clears throat> Arkadaşlar. Kasacağım da kasacağım. Sonra onları külçe yapıp
Ben bu kadar kassam altı yazacağım.
evet gir git ya, altı yazacağım falan diyor. Neyse, videonun sonuna geliyorum. Like atıp abone olmayın. Video dışında şey yapacağım. Hayvanları büyütürüm. Öyle falan fistan. Altınla altın kazarım. Külçe yaparım. Sonra onları satarım. Öyle yani. 58 dakika oldu ya. Hoşçakalın, bir dahaki bölümlerde görüşürüz.
Diğer bölüm bende.
Diğer bölüm Samet atacakmış. Ne yapacaksa yapacaksa.
YouTube benim kanalıma abone olursanız hemen görürsünüz.
Evet, Samet'i de görürsünüz. Şimdi evet, Samet oyuncuydu.
Samet Oyuncu.
Bir de bir şey diyeceğim. Ben bu tavanı falan fistanı yapacağım. Sonra yapacağım. Video dışında yaparım. Artık yani bir Mineshaft'e gireceğim yani.
Otobüsümüz
Diğer bölümde Mineshaft'e girerim. Öyle yani. Hoşçakalın, bay bay. Size bir şey diyor mu?
Abone olsun bana da. Benim çünkü yeni video atacağım.
15 abone olalım lütfen arkadaşlar. Hadi bay bay. Sen 45 abonesin. Şey yaptırma.